And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Akarca T V'ye hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Adana'nın Ceyhan ilçesinde e, ünlü börekçi Mükremin'le birlikteyim. E, onunla birlikte Ceyhan'ı gezeceğiz. Daha sonrasında kendisini tanıtacak. E, birkaç şarkı okuyacak. Birkaçtan fazla da okuyabilir.
Evet.
E, ondan sonra kapanış yapacağız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim.
Evet abi.
Evet.
Şimdi e, bir girişte bir şarkı rica edelim senden.
Tamam.
Seyir, seyircilerin sesini duysun.
Tamam.
Ondan sonra devam edelim.
Tamam efendim.
Ceyhan'da gezelim.
Evet. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem dertimdir leylim, servetim ahım. Karardıkça bahtım, bahtım karalansa da. Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Sen beni bıraktın ah ile zarda, ah ile zarda. Ölmek istiyorum viran bağlarda, ayağıma cennet sıralansa da. Ölmek istiyorum, ölem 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 viran bağlarda, ayağıma cennet sıralansa da. Saygılar ülkemin güzel insanları, saygılar sevgiler efendim.
Diline sağlık abi. Şimdi gezmeye devam ediyoruz abi.
Ceyhan'ımız gerçekten Adana'nın on iki on dört tane ilçesi var. on dört ilçesinden en mütevazi, en beyefendi, en hanımefendi olanlarının içinde yaşıyorum. Yaşadığım için de mutluyum. Ve Ceyhan'da yaşayan bütün insanları seviyorum. Bütün insanlara saygım var efendim. Allah'ım iyi ki onlarla yaşatmayı bana nasip ettiği için şükürler olsun efendim.
Evet abi. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Geçimini neyle sağlıyorsun abi?
Geçimim efendim işte eşimle beraber börek yapıyorum.
Burada geliyorum, şarkılarla, türkülerle böreklerimi satıyorum. Onlar da mutlu, ben de mutluyum efendim.
Evet abi.
İstersen sana bir e, börek satarken söylediğim şarkılardan bir tanesini söyleyebilirim.
Bir tane bir tanesini söyle, izleyicilerimiz de dinlesin abi.
Tamam. Tamam efendim.
Evet.
Eletim, eletim, bebek beletim, aynalı beşikte canım ninni söyledim. Besledim, büyüttüm, asker eyledim. Gitti de gelmedi canım, buna bir çare. Gitti de gelmedi canım, buna bir çare. Çare bitmez. Yaradanın çaresi çoktur efendim.
Aynen abi.
Yeter ki ölüm olmasın.
Ha.
Ölüm oldu mu çare bitti. Ama ölüm olmasa mutlaka insanlar birbirine çare olur.
Abi şimdi biz Adana'nın Ceyhan ilçesindeyiz.
Evet.
Bize biraz Ceyhan'ı tanıtır mısın?
Ceyhan, Ceyhan çok çok güzel bir ilçe.
Ceyhan nasıl bir il? Nasıl bir ilçe?
Hele yaşayanları daha güzel, daha medeni, daha saygılı. Hanımefendileri hanımefendi, beyefendileri beyefendi.
Evet.
Ha işte benim yaşadığım güzel insanlar bunlar. Şu benim canım kardeşim. Bu da benim canım abim. Bu da bizim beyefendimiz. Bu da ülkemize, ülkemizin aziz insanlarından biri. Bu beyefendi de mükemmel insanlardan biri. Görmüş olduğunuz arkadaşlarım hepsi birbirinden değerli. Yasin Bey, onlar da yani ülkemize hizmet etmek için varlar. İnsanlarımıza hizmet etmek için varlar. Teşekkür ederim Yasin Bey. Saygılar efendim. Ha bu da çaycımız efendim. Bu da bu da insanlarımıza hizmet ediyor. O da ekmeğinin peşinde, rızkının peşinde. Beyefendi, tertemiz insanlardan bir efendim. Allah'ım uzun ömürler versin efendim. Hadi gidelim efendim. Burada yaşayan insanların hepsi birbirinden değerli efendim. Buradaki insanların içinde kötü insan bulamazsın. Yani Ceyhan'ın içinde, aslında Ceyhan'ın içinde hakikaten söylüyorum bak. Adana'nın ilçelerinin en güzeli Ceyhan. Ceyhan'da yaşayın. Ceyhan'ı sevin. Ceyhan'a sahip çıkın. Anladınız mı beyler? Bak, aha, gel güzel adam gel.
Var olasın Coşku abi.
Aha bu da ayakkabıcımız.
Vay teşekkür ederiz.
Güzel adam.
Ceyhan'ımızın en güzel insanlarından biri Coşku abim.
Saygıdeğer adam. Evet efendim.
Heh, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim beyefendi. Gel canım gel. Bu arkadaşımız da güzel insan. Şöyle bak. Hakikaten söylüyorum yani. Burada Ceyhan'da kötü adam bulman istisnadır efendim. Gerçekten istisnadır.
Sana bir tane daha türkü söyleyeyim ben burada. Yavaş yavaş giderken olur mu?
Olur abi. Parkta oturunca da söyleyebilirsiniz.
Yok, parkta oturmayalım efendim, gezelim. İçimde yar yarası var, kanar durur aman havar. Geçer gider elbet bir gün, ayrılığın sırası var. Zannetme ki unutamam, bu gönlümü avutamam. Ateşlerde yansam bile beni senden alacağım yarim. Ben kimleri unutmadım, seni de unutacağım. Ateşlerde yansam bile beni senden alacağım yarim. Kimin güzel insanlar, hayır işte. Çiçekler içinde menevşe baştır, güzeli gösteren gözüyle kaçtır. Gurbete gidiyorum, mektup ulaştır. Mektup ile konuşalım bir zaman. Mektup ile konuşalım bir zaman. Aşık der ki dağ üstüne dağ olmaz. Ah çekenin yüreğinde yağ olmaz. Ah çekenin yüreğinde yağ olmaz. Elin kızı gelip sana yar olmaz. Gidip çadırına kul olmayınca, varıp çadırına Kul olmayınca. Ülkemin güzel insanları, saygılarımı sunarım. Ülkemin asil insanları. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Ben böyleyim efendim.
Diline sağlık abi.
Türkülerle, şarkılarla, Ceyhan'ımın güzel insanlarını severek, sayarak onlarla yaşamayı seviyorum. Allah'ım bana bir ömür daha verse gene onlarla yaşamak isterdim.
Lahmacun sat.
Ceyhan'ın güzel insanları, saygılarımı sunarım. Asil insanlar.
Güzel bir parça söyler misin ya? Şöyle yürüyerek güzel bir parça alayım senden, son defa.
Emriniz olur efendim. Emrinize amadeyim beyefendi. Yüce dağ başında kar idim, kar idim. Yağmur yağdı, güneş vurdu, eridim, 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 of eridim. Evvel yarın sevdiceğim ben idim, ben idim. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, ben oldum, oh ben oldum. Yüce dağ başına yatmış uyumuş, uyumuş. Ela gözlerini uyku bürümüş, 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 of bürümüş. Evvel küçüktü, şimdi büyümüş, büyümüş. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum, ben oldum, ben oldum, oh, ben oldum. Şimdi uzaklardan bakan ben oldum.
Ben oldum, ben oldum.
Ee, Adana'nın Ceyhan ilçesine geldik.
Evet.
Ha.
Ee, ünlü börekçi Mükremin abimle birlikte e, bir kısa röportaj yaptık.
Ha.
Biraz da onun e, güzel sesini dinlemiş olduk.
Ha.
Ee, öncelikle ona teşekkür ediyorum abi. Allah razı olsun, bizi çok iyi karşıladın.
Ben teşekkür ederim. Ülkemin güzel insanı.
Evet.
Kurban olayım sana gel.
Teşekkür ederiz abi.
Saygılarımı sunarım beyefendi.
Ben de abi.
Hani bir de ça bir de çağırsın ki onu da alsın buraya.
Çok, çok teşekkür ederim.
Ülke, ülkenizin insanı sevilmez mi efendim?
Ya.
Hep beraber yaşıyoruz ya.
Evet abi.
Bak hele.
Yaşadığın insanları seveceksin, sayacaksın.
Ya. Ha.
Yaşamı kolaylaştırmak istiyorsan sev yaşadığın insanları.
Bir de söyle bir de söyleyecek ya.
Hiçbir şey kaybetmezsin. Sizin...
Eline koluna yüreğine ayağına sağlık abi.
Teşekkür ederim canım.
Çok çok teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim efendim.
Çok sağ olasın.
Siz de sağ olun efendim.
Her şey için.
Sağ olun.
Kendine iyi bak, Allah'a emanet ol.
Ama telefonla şey yapacak, yayın yapacaktın.
Hoşça kalın. Ülkemin güzel insanları, asil insanları.
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.